Çok eğleniyorsun galiba. Niye bu kadar şaşırdın? Ben Ryuk, ölüm defterini düşüren ölüm meleği. Hareketlerinden bunun sadece eski bir defter olmadığını bildiğin anlaşılıyor.
Ölüm meleği ha? Seni gördüğüm için şaşırmadım Ryuk. Aslında seni bekliyordum Ryuk.
Ah!
Bunun bir ölüm meleğin defteri olabileceğinden şüphelenmiyor değilim dostum. Ama kendi daha keskin hareket etmemi sağlıyor.
Anladım. Söylemem gerek. Şaşıran kişi benim. Ama önce ölüm defterinin insan dünyasına birkaç kere düştüğünü duymuştum. Ama 5 günde bu kadar kişiyi götüren birini ilk kez görüyorum. Başkası olsaydı kullanmaya korkardı.
Her şeye hazırım Ryuk. Defteri kullandım hem de bir ölüm meleğine ait olduğunu bile bile. Ve ölüm meleği burada olduğuna göre bana ne olacak? Ruhumu falan mı alacaksın?
Aa, ne diyorsun? İnsanda böyle düşünceler mi var? Sana hiçbir şey yapmayacağım. Bir ölüm defteri dünyaya geldiği zaman bu defter insan dünyasına aittir. Yani o artık senin.
Benim mi?
Onu istemiyorsan başka birisine ver. Ama öyle yaparsan senin sadece ölüm defteriyle ilgili olan anılarını silerim.
Yani gerçekten ölüm defterini kullanmanın bir bedeli yok mu?
Tam olarak değil. Bedel sadece ölüm defterini kullananların çekeceği büyük dehşet acı olacaktır. Ve öldüğün zaman senin adını deftere ben yazacağım. Ama ölüm defterini kullanan herhangi birinin cennete ya da cehenneme gideceğini düşünme. Hepsi bu kadar. Öldüğün zaman öğreneceğin şeyler bunlar.